Bu anne kedinin daha önce bu yavruya benzeyen kaliko olması gerekiyor. Bu kedi de kaliko sanırım. Beyaz ağırlıklı. Toplamda üç renkten oluşuyor kalikolar. Genellikle dişi oluyorlarmış. Erkekleri kısır oluyormuş. Böyle e, bu yavruya benzeyen bir yavrusu vardı. Aşırı benziyordu. Şu alanı, merdivenin alanını kapatmıştım. Ama geceleri çok meraklı, hareketli bir kediydi, yavruydu. Geceleri bahçeye inmiş ve köpekler saldırdı. Böyle nefes nefese hemen gittim veterinere ama veteriner yapılacak bir şey yok dedi, ölmüş dedi. Çok aşırı derecede üzüldüm. Yani ee, böyle küçücük elinde büyüyor, biblo gibi. Her hareketi senin içine işliyor. Sonra yine senin sevdiğin ve üstüne titrediğin canlılar tarafından öldürülüyor. Yani doğanın kanunu bu. Biz doğadan uzaklaştık, hayvanları insanlaştırdık. Ama onların kendi işleyen kanunları var. Yani yapacak bir şey yok. Evet, çok üzüldüm ama kabullenmekten başka çaremiz yok. Ha, gerekli önlem alınabilir miydi? Evet, alınabilirdi ama bu birazcık maddi ve manevi olarak bizi zorluyor. Sonuçta bulunduğumuz yerde imkanlarımız kısıtlı. Sonrasında bu yavru çıktı. Yani gerçekten çok böyle şaşırmıştım. Bir yavru ölüyor, sonra ona çok benzeyen bir yavru çıkıyor. Böyle bizim karşı evde kalıyor. Bu mahalle kedileri seviyor. Köpekleri sevmiyorlar. Köpekleri de tavuklara ve kedilere zarar verdiği için sevmiyorlar. Yoksa köpekleri de seviyorlar aslında. Tavuklar serbest bir halde geziyor. Kediler de serbest bir halde. İnsanlar kedileri doyurduğu için tavuklara saldırmıyorlar. Ama köpekler kedileri kovalayıp tavukları da e, bazen korkutunca insanlar sinirleniyorlar. O yüzden köpek istemiyorlar. Tabii bunu ifade ediş şekilleri çoğu zaman kavga, hakaret, böyle saldırı şeklinde oluyor. İşte o zaman iş çirkinleşiyor. İşte böyle yavru kedimiz. Bu da obur kedimiz. Anne kediye bir ilaç uygulaması yaptım ve ilk damlada ilaç etkisini gösterdi. İlaç kırk küsür lira. Böyle ilk başta çok pahalıymış gibi geliyor ama bir paket makarnanın beş lira, ekmeğin üç lira olduğunu varsayarsak, hala üç lira mı bilmiyorum da, e, benzin fiyatları almış başını gitmiş. kırk lira uygun ama bizim gelirimiz sabit. İşte orada bir problem var. Mesela en son iş görüşmesine gittim.
Aşçı olarak ve benim beklediğim ücret sekiz bin lira civarında. Çünkü ben diğer işçilerden ve aşçılardan daha iyi çalıştığımı düşünüyorum. Sağlığıma bu yönde özen gösteriyorum. Mesela alkol kullanmıyorum, sigara kullanmıyorum. E, Maske kullanan aşçılardan bir tanesiyim. Daha önce böyle maskeli bir aşçı var mı bilmiyorum. Çünkü bu halk sağlığına giriyor. Mesleğe başlamadan önce hastaneye gidiyoruz. Tam donanımlı bir hastaneye. Akciğer filmi çekiliyor. Kan testleri yapılıyor, parazit testleri yapılıyor. Sonra çalışmaya başlıyoruz. E şimdi ben bu radyasyonu alıyorum. Bunun bir sebebi var. Halka e, iyi bir hizmet sunmak. Yani benim ciğerlerimde bir hastalık var mı? Amaç bunu belirlemek. E şimdi bu kadar e, madem ihtimam gösteriliyor, insanların bunu bir gün değil her gün uygulamaları gerekiyor. Yani maske bu yönde çok önemli. Çünkü birçok hastalık havadaki partiküllerden dolayı bulaşıyor. Ama e, işveren bana dedi ki su şefi bile, yani e, belirli bir süre mutfakta çalışmış on sene, on beş sene ve sonrasında su şefi olmuş kişiler bile dört bin lira, beş bin liraya çalışıyor. Yani bu çok komik bir rakam. O yüzden e, fiyatlar bize çok zor geliyor, pahalı geliyor. Ama bizim fiyatlar arttıkça maaşımız artsa, gelirimiz artsa hiçbir problem yok. Hani kırk lira nedir ki deyip geçeriz. Ve baktığımız, sorumluluk hissettiğimiz hayvan sayısı bir tane olmadığı için, birden fazla olduğu için, her birinin de farklı bir hastalığı olduğu için, aynı zamanda gıdaya da sürekli zam geldiği için zorlanıyoruz. Yani alırken böyle elimiz titriyor. Hani bu anlamda da veteriner hekimlere hep soruyorum, bu kaç para, bu kaç para, bu kaç para? Utanıyorum aslında. Çünkü veteriner hekimler fiyatla uğraşmamalı. Onlar hastalıkları iyileştirmeyle, hayvan refahını bir üst seviyeye çıkarmakla, var olan sorunlara çözüm bulmakla uğraşmalılar. Yani tüccar değil onlar. Orası dükkan değil. Ama yapabileceğimiz bir şey yok. Hayat böyle. Yani istemediğimiz şeyleri yapmak zorunda kalıyoruz. Tek bir damla anında gözünü iyileştirdi. Yani e, bu canlılar acı çekiyor. Yakında hamile kediler var, doğuracaklar. Onlar için böyle kulübe yaptım. Eğer fark edersem içeriye alırım ama içeriye alamazsam da burada doğuracaklar mecburen. Erkek kedileri uzaklaştıracağım.
Kaçınmamak lazım. Eğer etrafımızda hasta, yaralı bir şey varsa ona merhem olabilmeliyiz. Yoksa bir bedende yaşamanın ne anlamı var? Sabah kalk ye, öğlen ye, akşam ye, yat, kalk. Bizler robot değiliz. Bizler etten kemikten ibaret değiliz. Ruhumuzu beslemek için onları iyileştirmemiz gerekiyor. Onlar da hani böyle geçmiş nesiller olur, onların yaraları olur. İyileştiremediğimiz ruhlar olur, iyileştiremediğimiz yaralar olur. Onlar da onları iyileştirecekler. Biz nasıl ki bir ilaç uygulaması yapıyoruz, gözümüzle gördüğümüz belki de bir yanılsama olan yaralarını iyileştiriyoruz. Onlar da bizim bugünkü ruhlarımızı ve öncesindeki, sonrasındaki ruhlarımızı iyileştiriyorlar ve bizi daha iyi, daha münevver ruhlar olarak yetiştiriyorlar.